Uçarak kaçarak değil, birazcık daha normal insan gibi girdiğimiz bu kaydımızda Triumph Trident altı altmış'la beraberiz. Enteresan dizayn edilmiş perspektif açılarından bakıldığında büyük mü küçük mü hiç belli olmayan bir motosikletle beraberiz. Özünde kendi abileri Bonneville ve Street Twin olan o arkadaşlardan alınan tasarımsal ibarelerin teknolojiyle ve yeni nesil Z kuşağının uyumuyla birleştirilmiş versiyonu. Bu motosikletin adı Triumph Trident altı altmış. Ben ne diye girdim lan bu videoya?
Uçak kaçarak girmedik. Normal bir şey.
Tamam, seksen beygir dedik, bir şeyler. Yukarıda yandığımızdan dolayı ne söylediğimizi bilemedik. O yüzden Triumph'un daha beyefendi gibi anlatılması gereken motosikleti için gölge bir yerde sizlere Trident altı altmış tekrardan tanıtmaktayız efendim. Triumph bu İngiliz abiler zamanında kurdukları bu endüstrinin içerisinde bize iki adet motosiklete benzeyen motosiklet <laughs> motosiklete benzeyen abilerini sunmuşlardı. Biri Bonneville, diğeri de Street Twin. Bu iki motosiklet zamanında beğenildi. Biri su soğutmalıydı, bol bol kullanıldı. Fakat günümüz teknolojilerinde Street Triple'lar ve Speed Triple'ların üzerine gelmiş olan teknolojilerle Triumph markası performans motosikletleri arasında bayağı bir nam saldı. E, düşmanları olan, hasımları olan markalar Yamaha'nın M T yedisi olsun, yeni çıkan M T dokuz olsun, çok fazla teknolojilerden nasiplendiği için böyle bir ara motor boşluğu ortaya çıkmıştı ve İngilizler deliği doldurdu efendim. Triumph Trident altı altmışı yaptılar. Bu motosikleti yaparken on dört litre yakıt deposu kullandılar. altı yüz altmış C C'lik seksen beygir güç çıkartan, kaydırmalı debriyajlı ve şanzımanı pamuk gibi çalışan bir motor bloğu kullandılar. Gerçekten enfes çalışıyor ve o üç silindir ruhunu size çok güzel hissettiriyor. Bizlik değil ama bu hacimde rahat kullanılan bir motosiklete göre çok güzel bir motosiklet. Boş motor bloğu var. Dediğim gibi üç silindirli. O yüzden seksen beygirde böyle bir motor bloğunu kullanmak gerçekten şahane hissettiriyor. Ki motosiklette olabildiğince hafif. yüz seksen altı kilo tam olarak bir sokak şempanzesi. Şempanzeler. Motosiklete birazcık teknolojide dayatılmış. Bu teknolojilerden bir tanesi direkt olarak T C S. T C S var. Kademesi yok T C S'nin. T C S açılıyor ve kapanıyor. Bunu buradaki nispeten PlayStation ikiden hallice, replika bir PlayStation kolundan hallice mod tuşuyla halledebiliyorsunuz. Oraya bastıktan sonra menümüz açılıyor, main menu diye. Oka basıyorum. İçeriye görüyorum ve sürüş modlarını buradan seçebiliyorum. Yağmur modu var, yol modu var ve ana menüyü fabrika ayarlarını sıfırladığımız bir bölüm var sanırsam. Sahibi kızmasın diye girmiyorum. Bike Setup'tan T S A ayarı var.
Sinyallerin ayarları var. Bu motosiklette bildiğiniz üzere şey var. Şöyle anlatayım size. Arabalarda sinyal kolunu bir kere çekip bıraktığında üç kere yanar sönerdi ya. Bu motosiklette de o var. Bunu açıyorum. Ufaktan basıyorum. Ve sinyal üç kere yanıp kapıyor. Göremediyseniz tekrardan yapayım. Ufak bir değdiriyorum. üç kere yanıyor. Şerit değişimi için bize ikazımızı veriyor. Otomatik olarak kapanıyor. Orada sabaha kadar yanan bir sinyal yok. O güzel düşünülmüş bizim öküzlerimiz için. Çünkü biliyorsunuz ki Türkiye şartlarında ne ayna ne de sinyal kullanan motor sürücüleri var. Herkesin aklı beş karış havada. İngilizlerin değil. İngilizlerin olmadığı için böyle bir teknoloji koymuşlar. Onun haricinde T C S'miz buradan kapanıyor. Açık ve kapalı modu var. Biz bunu kapalı sürmeyi tercih ettik. Çünkü motosikletin Showa'nın yapmış olduğu o monoşok amortisörü, arka lastiği sürekli böyle bir çukurdaymış hissiyatıyla dayattığı için T C S sürekli açılmak istiyor. Üstünde de Michelin Road beş var. Road beş iyi ısındığında güzel bir lastik. Nitekim bir Rosso dört değil veyahut da Road altı değil. O yüzden ara sıra kaymayı seviyor motosiklet. Fakat ön taraf için aynı şeyi söyleyemeyeceğim. Ön tarafta teleskopik olarak dizayn edilmiş Showa'nın şehir içi için uygun görmüş olduğu yumuşak ama bolca viraj hissiyatı olan bir amortisör borusu kullanılmış. Bu kırk bir milimetre diye hatırlıyorum. Yanlış bilgi vermek istemiyorum. O yüzden milimetresini siz ChatGPT'ye yazarak bulabilirsiniz. Yardım alın ChatGPT'den. Bu teleskopik çatalları da Nissin'in A B S'si çift kanallı olan çift pistonlu kaliperleriyle desteklemiş. Çok güzel çalışıyor. Üstünde balatalarının soğutma delikleri var. Ve frene bastığınızda gerçekten bu beygiri durdurmaya yeten bir gücü var.
on numara işlemişler motosikleti. Kullanım rahatlığı olarak M T yirmi beşten daha rahat olduğunu söyleyebilirim. Çünkü deposunun tasarımıyla beraber inceltilmiş ve boyunuz kısa da olsa motosiklete bindiğinizde ayağınızın yere basmasıyla beraber virajlara girdiğinizde depoya boşluk bırakıp tutturabiliyorsunuz abicim. Bu özellik çok güzel olmuş. Tüm hakimiyet bende ve motosikletin saçma sapan yapmış olduğu bir tepkime yok. Bu yüzden motosiklet benim gönlümden çok büyük bir yer kazandı. İstediğim viraja girersem gireyim motosikleti tutmakta zorlanmıyorum. Ara düşüşlerde bazen amcırabiliyor ama shifter. Üst devirlerde ne yapıyor peki? Onu merak ettim. Gidon açısı da yol için değil de şehir içi için tasarlanmış. Çok pratik bir şekilde Bahamalara gidebilirim motosikletle. Şehir içinde sürebilirim veyahut da istersem yol modunu alıp Brezilyalı taklitleri yapabilirim. Çünkü motorda kaydırmalı debriyaj var. İstediğim gibi virajların içerisinde vites düşürebiliyorum, arttırabiliyorum. Çok yumuşak çalışıyor ve çok hoşuma gitti. Bunu da quick shifter'la desteklemişler. Motorda aşağıya ve yukarıya quick shifter var. Bu fabrika çıkışı olmayabilir. Opsiyonel olarak takılmış olabilir. Fakat var diye biliyorum. Hemen sahibine soracağız. Bora Bey, beyefendi. Opsiyonel mi bu shifter? Fabrikadan gelmiyor değil mi? Opsiyonel değil. Fabrikadan gelmiyor. Kendisi para vermiş, taktırmış ama çok da güzel olmuş motosiklete. Parça kalitesine baktığımız zaman bu motosiklette göstergeyle tanıtmamız <laughs> gerektiği zaman önce göstergeyi tanıtalım babacım. Yarım yamalak iş yapmayalım.
Servis kısmı var. Servis kısmında ne zaman bakıma gittiğimiz veyahut da ne zaman bakıma gideceğimiz gözüküyor. Aşağısına indiğimizde başka hiçbir şey yok. Burada trip setup'ları var. Trip setup'ları trip bir ve trip iki olarak çalışıyor. İşte bu zaman benzin aldım. bin kilometre geçti. Yağını da şurada değiştirmiştim. Onun üstünden de bu kadar geçti diye bir şey var. Parlaklık ayarlarımız var göstergede. İngilizcemin yettiğince söylüyorum. Her bokunu yazmışlar buraya. Soğutma moğutma bir şeyler yazmışlar. Göstergenin içinde olan ara menüleri ayarlayabildiğimiz bir yer var.
Göstergede olmayan tek opsiyon Bluetooth'ta şarkı değiştirme bağlantısı var. Onu da alabilirsiniz.
Tamam, tamam. Teşekkür ederim. Göstergenin içerisinde bizim koyabildiğimiz ara menüler var. Ara menülerin içerisinde sadece Bluetooth'la şarkı değiştirme opsiyonumuzu arkadaş koymamış. Bluetooth'la şarkı dinleyebiliyorsunuz motordan. Orada entegre olarak çalışıyor. O yüzden göstergeyi geçiyoruz. Alt tarafı hareketli olan modlar. Bu Trip birin, Trip ikinin geçtiği modlar T F T olarak tasarlanmış. Üst tarafı da L C D ya da ikisinden biri. Bunlar karışık olabilir. Üst L C D ya da aşağısı L C D olabilir. Hemen üst tarafta da sürekli çalışan bir vites göstergemiz, benzin göstergemiz, hız göstergemiz ve devir saatimiz var. Motosikletimiz on bin beş yüz devir çevirmekte ve bu on bin beş yüz deviri dolu dolu hissediyorsunuz. Evet, boştayken çalıştırdığında birazcık gazı yumuşak geliyor, rötarlı geliyor. Fakat bu bizim kullanımda hissettiğimiz bir problem değil. Giderken çok güzel gaz cevaplarını alabiliyorsunuz ve ş-, ve şanzıman kadar gaz kolu da aşırı yumuşak, güzel ayarlanmış. Diğer abileri gibi, abileri dememeliyim artık. Diğer markalar gibi hat gaz açan, hat duran bir motosiklet değil. Üstünde yalandan ve gereksiz olarak yapılmış hiçbir şey yok. Nispeten retro bir tasarım kullanılmış. Böyle bir kalıba sokulmuş. Bunu ön tarafta tek led ama eski gözüken bir farla desteklenmiş ve parça kalitesini her yerinden anlayabiliyorsunuz. Güzel ve kaliteli bir motosiklet. Deposu on dört litre. Motosikletimiz bu on dört litre yakıtı az tüketiyor. Hayvan gibi gaza bastığımız zaman motosiklet yedi yedi buçuk litre yakabilir. Ama normal kullanımlarda fabrikanın verdiği veriden azıcık fazla yakıyor. dört buçuk beş litre arasında falan bu motosikletin yakıtı. Bu ekonomik bir şey böyle bir motosiklet için. seksen beygir beygir var altında, daha ne? Geldik bu tarafa. Arka mafsalımız gördüğünüz üzere alüminyum, hafif yapılmış ufak bir egzozumuz var ve hepsi bir bütüne bakıldığında çok şık duruyor. Çünkü motosikletin kuyruğunu sivri bir şekilde boş bırakmışlar ama yarış hatları onun olmadığı için birazcık yumuşatmışlar burayı, zımparalanmış. Buraya da sinyal ve plaka kısmını koymuşlar. Bu sayede arkamız, arkamız yağmur sularından falan kaka olmuyor, çok kirlenmiyoruz. Nitekim güzel düşünülen, aşırı yumuşak kullanan modern bir motosikletimiz var. Bu motosiklet kim için olur?
Bu motosikletle uzun yol yapılır mı? Bu motosikletle uzun yolda yapılır. Şehir içinde de çok iyi sürülür. Zaten üretim amacı şehir içerisinde istediğiniz yere kolay gitmek, ara sıra kırk elli kilometrelik yollar yapmak ve gerçekten motosiklet sürdüğünüzde hissetmek adına yapılmış bir motosiklet. Ben M T yirmi beş sürdüm. Birazcık tecrübelendim. Çok da büyük bir motor almak istemiyorum ama alacağım motosikletlerde de birazcık özellik olsun. Ha, adamlar aynı paraya bomboş sadece güç veriyor. Ben de T C S'de olsun, ekran modu da olsun, şık durayım istiyorsanız Trident'i alabilirsin. Çünkü senin gözünü arkada bırakacak hiçbir şey yok. Gerek amortisörü, gerek frenleri, gerek sürüş hissiyatı, gerek pratikliğiyle Triumph Trident altı altmış bence on üzerinden sekiz buçuk puan alan bir motosiklet. Sesi çok büyük bir abisi olan M T dokuzu çağrıştırıyor. Motosiklet olduğu için abisi diyorum da hiçbir alakası falan yok aslında. Enfes. Nasıl bitireceğimi bilemedim bunu.
Sevdin sen bu motoru.
Sev, biraz sevdim. Sele üzerinde çok fazla oynayabileceğimiz yer var. Ve deposunun buradaki incelmiş hattı benim çok hoşuma gitti. En beğendiğim özelliği bu oldu. Çünkü kontrolün bende olmasını ve yumuşak gücü çok daha fazla seviyorum. Sert cevaplar benim çok hoşuma gitmiyor. Bunu da elektronik gaz kolu sayesinde Triumph bana çok güzel hissettirdi. Nitekim tercih edeceğim bir motosiklet olurdu eğer M T yirmi beş veyahut da S R dört yüz ellim olsaydı. Çift kanallı A B S'sinden dolayı diğer Çinli markalar gibi saçma sapan fren yapmıyor. Ön fren çift kanallı A B S'yi anlatayım size. Arka fren A B S'ye girdiğinde bütün gücünüzle bastığınızda kayarken ön fren normal çalışmaya devam ediyor ve A B S'yi açmıyor. Çinli markalarda bu böyle olmadı. Tek kanallı olduğundan dolayı arka veyahut da ön fren A B S içerisindeyken, arka A B S'deyken diye düşünün. Arka fren A B S içerisindeyken öne bastığınızda otomatik olarak o da A B S'de çalışmaya başlıyor. Bu yüzden tatsız kazalara yol açabiliyor motosikletler. Böyle bir şeyi İngiliz aklı düşünmüş ve çift kanallı olarak üstüne Nissin dayatmış. Frenleri de çok güzel çalışıyor. Benim çok beğendiğim bir motosiklet. Bu motosiklet tam olarak şehir içerisinde işine gücüne giderken on on beş kilometre yol yapan, hafta sonu arkadaşlarıyla çay kahve bira içmeyi seven ve motosikletini izleyip barlardan, kafelerden snap atan arkadaşlar için çok güzel uygun bir tercih haline gelmiş. Nitekim tarz değiştirmek istiyor. M T yediden çıkmak, daha farklı opsiyonları de-, denemek, deneyimlemek, tecrübelendirmek istiyorsanız Trident altı altmış sizler için satılmakta. Kaç paraya satıldığını bilmemekle beraber satıldığı fiyata alınabilecek en teknolojik, en düzgün motosiklet bu olduğunu düşünüyorum. Alıcısına şimdiden iyi sürüşler dilerim. Bence çok güzel dizayn edilmiş. Boyası, parçası, hafifliğiyle beraber bol bol gazlayacağınız bir motosiklet. Görüşmek üzere.